8-3 oluyor durum. Bu fark kapanır mı? Neden olmasın? 8-3 Larissa'nın üstünlüğüyle devam ediyor yastık savaşı.
Hayatımın en iyi yılıydı.
Benim de. Hayırdır inşallah. Neriman Hanım. Ne oldu yurtta, kötü bir şey mi oldu?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Niye geldiniz o zaman?
Aşk olsun Feride. Hiç yakıştıramadım söylediğin şeyi sana. Sen kendin davet ettin ya. Aman Neriman Hanım, canım Neriman Hanım, siz de gelin beraber kutlayalım yeni yıl dedin ya.
Dedim ya. Siz de kızım geliyor demiştiniz ya.
Acil bir işi çıktı. Ama sen bu kadar isteksizsen hiç girmeyeyim.
Ay Neriman Hanım lütfen, olur mu öyle şey? Hoş geldiniz, buyurun buyurun.
Ha tabii tabii Neriman Hanım biz de zaten sıkılıyorduk iki kişi.
Madem ısrar ediyorsunuz, gireyim.
Israr ediyoruz, buyurun buyurun. Buyurun böyle buyurun.
Böyle geçin.
Aa, elektrikler mi kesildi?
Şimdi geldi.
Ben ceketinizi alayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ev gibi.